Yeni videoma hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük finansal okuryazarlık kanalındasınız. Ben Berkay. Yılın son ayına girdik ve piyasalar yine hareketli. Altın dört bin iki yüz dolara dayanmış durumda. Bitcoin ise geçen hafta seksen binleri görmüştü ama bugün doksan iki bin dolar civarında. Oralarda düşüş bitti mi? Nereler alınabilir? Her iki senaryoyu da sizlere göstereceğim. Benim bir sonraki alım seviyem neresi olabilir? Bundan da bahsedeceğim. Bugün Türkiye'de enflasyon verisi açıklandı. Beklenti altı gelen bir enflasyon var. Borsaya yükseliş için yeter mi? E, son birkaç aydır Borsa İstanbul'da oynanan bir oyunu göstereceğim. Maalesef fonlar aracılığıyla oynanıyor. Bu oyunun e, biraz zararlı kısımları olabilir. E, hangi hisselerde hareket var buna bakacağız. Ama bence videonun en önemli kısmı son bölümü olacak. Çünkü Amerika'da iki bin yirmi altıda bir ara seçim olacak. Seçim takvimi açıklanacak ve seçim dönemlerinde piyasaların nasıl hareket ettiğini çok iyi biliyorsunuz ama özellikle anlatmak istediğim kısım Hazine Bakanı Bessent'in, e, özellikle yapmaya çalıştığı Amerika'da artık Fed'in, e, nasıl, e, pasifize edebileceğini, planın ne olduğunu burada göstereceğim. Yani, e, özellikle videonun sonunda göstereceğim kısım sadece Amerika piyasalarını değil tüm altını, Bitcoin'i, gelişen piyasaları ve Türkiye'yi doğrudan etkileyen bir konu. O yüzden, e, oraya kadar dinleyebilirsiniz. Bence çok çok faydalı olacak bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen ekranımı paylaşayım. Buradan altınla başlayalım. Altında dört bin iki yüz doların üzerindeyiz. Yani altında yükseliş devam ediyor. Yükseliş trendi devam ediyor. Ne demiştik altında? dört bin dolarlara her geri çekilme alım fırsatıdır. dört bin dolarlara değmese de dört bin kırk üç dolar civarına geri geldi. Yani altında iki bin yirmi altı yükselişine devam edecek. E, muhtemelen sene sonuna doğru, iki bin yirmi altı sonuna doğru beş bin dolarları telaffuz ederiz diye düşünüyorum. Burada yüzde yirmi yirmi beş arası bir potansiyel görüyorum sene sonuna baktığımda. Çünkü altını destekleyen hikaye hala bitmemiş durumda. Hele ki önümüzdeki dönemde işte Japonya faiz arttırırsa, piyasalar biraz karışırsa siz o zaman altını görün. Merkez bankaları bir yandan alıma devam ediyor. Burada gümüş çok soruluyor. E, gümüşü geçtiğimiz videoda söylemiştim. Bence önümüzdeki dönemde risk ve getiri açısından altının gümüşe göre daha pozitif olduğunu düşünüyorum. Çünkü gümüşte, e, altın gümüş oranında artık gümüşün pahalı olduğunu söyleyebilirim. Altın bana daha cazip geliyor. Altın nerelere kadar geri çekilebilir derseniz dört bin dolar, e, altına tabii ki sarkması mümkün. Piyasalarda yani bugün bir şey bekliyorsunuz. İki gün sonra tüm dinamikler değişebiliyor ama yani genel olarak dört bin dolara yakınlaştığı, dört bin yüz doların altına indiği her seviye bence alım fırsatı, uzun vadeli altın yatırımcıları için alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Buradan Bitcoin'e geçelim.
Şimdi Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de düşüş trendi hala bitmemiş durumda. Ee, özellikle hani bu son yükselişe rağmen bunu söylüyorum. Bitcoin'de ne zaman düşüş trendi bitti derseniz bence yüz dört bin yüz beş bin dolar, yani şurada gördüğümüz tepenin üzerine atmamız lazım. Bu tepenin üzerine attığımız takdirde artık düşüş bitti diyebiliriz Bitcoin tarafında. Ama eğer atamazsak, yani burada gördüğünüz önemli bölgeyi geçemezsek maalesef Bitcoin'de yetmiş beş bin dolarlara kadar geri çekilme görebileceğimizi düşünüyorum. Ben doksan beş bin dolar civarından bir ekleme yaptım. Ufak bir ekleme Bitcoin pozisyonlarıma. Geri çekilme olursa tekrar yetmiş beş bin seviyesinde eklerim. Ondan sonrasında zaten çok fazla ekleme yapmayı düşünmem ama hani şöyle grafiğe baktığımda doksan beş bin yerine seksen beş bin de gayet iyi bir seviye duruyormuş. Yani e, buradan aslında seksen beş bin dolarda alanlar varsa onları da tebrik etmek lazım. Şimdi Bitcoin'de yükseliş beklentimi zaten paylaşmıştım. E, videonun sonunda özellikle Amerika'nın değiştirdiği sistemde seçim takviminde riskli varlıklara para girmesini bekliyorum. O yüzden hani Bitcoin'de teknik görünüm e, burada kısa vadede olumsuz, orta vadede olumsuz ama tüm bu sistemle puzzle birleştirdiğimde bana buraların e, alım seviyesi olduğunu, iki bin yirmi altı için alım seviyesi olduğunu gösteriyor. Ben bu yönde kararımı aldım. Buradan Borsa İstanbul tarafına geçelim. Şimdi dün bir grafik paylaştım, dün bir tablo paylaştım. Bu tablonun e, güncel kısmını bu videoda aktarmak istedim. Son bir ayda en fazla yükselen e, hisse senetlerini görüyorsunuz. E, gördüğünüz gibi altı yüz on bir hisseden ilk on beşte hiç adını sanını duymadınız. Yani Halkbank dışında hiç duymadığınız birçok hisse var. Gündoğdu, Temapol, işte Işıklar Enerji, baktığınızda Skyalp. Bu şirketlerin aslında şöyle ben biliyorum da hani takip edenler için göstermiş olayım. Bu şirketlerin bilançolarına baktığınızda hani yüzde elli üzeri artış yaratabilecek bir ayda hiçbir hikaye yok arkadaşlar. Bilançolarında ne satış büyümesi var, ne kar büyümesi var, ne ciddi bir iyileşme var. Yani hiçbirinin bilançosunda maalesef bu yükselişi destekleyen hiçbir temel yok. Peki bu hisselerin ortak özelliği ne derseniz, hisselerin ortak özelliği belli fonların bu hisseleri toplayıp aslında son üç dört aydır işte o bilinen fonlar üzerinden oyunun artık diğer fonlara da yayılması. Ufak kağıtları alıyorlar, topluyorlar, yukarı götürüyorlar. Küçük yatırımcı gidiyor diye atlıyor bu kağıtlara. Sonra maalesef hisselerde kalıyor. Çünkü o esnada altı ayda işte o hisseler kullanıp başka hisselere geçiş yapıyor. Yani fonlar ufak kağıtları yükseltiyor. Buradan fon değerlerini arttırıyor. Kendi tabanlarına yatırım çekiyorlar. Sonra o sırada o fondan çıkıp o hisseden çıkıp başka tarafa geçiş yapıyorlar. Bu oyun maalesef Borsa İstanbul'da son birkaç aydır böyle oynanıyor. O yüzden e, maalesef geç kalınmış bir tedbir konuşuluyor. İşte serbest fonlara belli limitlerin gelmesi konuşuluyor ama Yani tüm bu olanlar e, piyasada maalesef birçok küçük yatırımcıya bela açacak. Çünkü son bir ayda düşen, en çok düşen hisselere baktığınızda işte Borlease'i görüyoruz, Gezinomi'yi görüyoruz, e, Q Granit'i. Yani ilk on beş hissenin geneline baktığımızda bu hisselerde dört beş ay önce belli fonların radarındaydı. Belli fonlar kullandı. Yukarı çıkarttı kağıtları. Daha sonra o fonlara işte birçok yükselen yatırımcı girdi. O fonlar o hisselerden çıkıp başka fonlara geçince de maalesef bu tablo böyle oldu. Dolayısıyla bir ay sonra burada bugün e, yükseldiğini gördüğünüz, aslında son bir ayda en çok yükselen hisselerde muhtemelen üç dört ay sonra en fazla düşen hisseler olduğunu göreceksiniz. Son bir yılın verilerine baktığınızda zaten bunu görürsünüz. Önümüzdeki dönemde buna bir e, tedbir alınması konuşuluyor ama yatırımcının özellikle yükselenin peşinden gitmemesi gerektiğini burada bir kez daha uyarmak istedim. Şimdi buradan Kasım enflasyon verisine gelelim. Kasım enflasyon verisine baktığımızda beklenti altı gelen bir e, enflasyon var. E, borsayı henüz hareketlendirmemiş gibi, çünkü sadece enflasyonun beklenti altı gelmesi yetmiyor. Faizlerde düşüş sinyali görmemiz vesaire lazım. E, bilançolarda e, iyileşmeyi görmemiz lazım ve teknik olarak yukarı çıkmasını borsanın görmemiz lazım. Ama borsanın teknik olarak yukarı çıkmasını görmek için de bankacılık endeksini yukarıda görmemiz lazım. Çünkü benim bu kanalda son iki senedir anlattığım hikaye tam olarak bu arkadaşlar. Bankacılık endeksi yukarı, BIST yüz endeksi yukarı. Yani borsada son iki senedir hiçbir hikaye yok bu anlamda baktığınızda. Evet, sistematik biçimde portföyü büyüten, e, bilançosunu büyüten şirketler var. Buralarda kazançlar görüyoruz. İşte Aselsan var, Enka İnşaat var. Hani belli tabii ki örnekler var ama hani genel sisteme baktığımızda, endekse baktığımızda bankacılık endeksine çok bağımlı bir endeks ve bankacılık endeksi önemli direnç bölgelerine gelip geri çekildiğinde endeksin de düştüğünü görüyorsunuz. Burada o yüzden e, şuna dikkat etmemiz lazım. Bankacılık endeksi yine önemli bir e, direnç bölgesine gelmiş durumda. Şöyle ekleyeyim ki daha belli olsun. E, kapatmışım. E, dolayısıyla bankacılık endeksi eğer buradaki on altı bin beş yüzleri yukarı doğru kırmazsa Borsa İstanbul'da kalıcı bir yükseliş ve on bir bin üç yüzlerini göremeyiz. O yüzden yani bir gözünüz bankacılık endeksinde e, olmasını öneririm. Çünkü bankacılık endeksi önemli direnç bölgesine yaklaştı. Bu anlamda bankacılık endeksiyle trade etmek istiyorsanız, yani burada işte ben bu trade yönünde para kazanmak istiyorum diyorsanız bir banka endeksi, yani banka hissesi üzerinden gidebilirsiniz ya da bankacılık fonu üzerinden gidebilirsiniz. Tefas'a banka yazdığınızda e, en çok e, bankacılık endeksine yatırım yapan fonlar çıkıyor. İşte burada bizim de tercih ettiğimiz e, iş portföyün BIST Banka fonu var ama başka fon örnekleri olduğunu da görebilirsiniz. Yani bankacılık endeksi önemli bir direnç bölgesinde. E, bu on altı bin beş yüzler yukarı kırılırsa endekste de genel olarak on bir bin iki yüzlerin üzerine çıkılabilir diye düşünüyorum.
Gözümüz oradayken Amerika tarafına bakalım. Şimdi Amerika tarafında e, olumlu olan şey hareketli ortalamaların üzerine attık. E, yirmi dört bin seviyelerine geldikten sonra şu an sadece Nasdaq'a bakıyoruz. E, dolayısıyla kısa vadeli görünüm olumluya dönmüş durumda ama bu hafta veri takvimi çok kritik. Çok fazla veri açıklanacak. Trump bir şey söyleyecek. E, işte Fed başkanları bir şey söyleyecek. Japonya'dan bir faiz kararı e, olacak önümüzdeki hafta. Yani karışık bir takvime giriyoruz. Dolayısıyla e, kısa vadede görünüm olumluya dönmüş olsa da bu hafta volatilite devam edebilir. Yani işte bugün olumlu, e, yarın olumsuz, yarın olumsuz, bir sonraki gün olumlu devam edebilir. Ben o yüzden e, en son hamlemi yirmi Kasım'da yaptım. yirmi Kasım'da portföyümde ufak bir ekleme ve bir de oyuncu değişikliği yaptım. Yani yaklaşık on gün önce. Endeksin yirmi dört bin iki yüz dolar seviyesinde olduğu dönemler. Onun dışında on gündür sadece izleme dönemindeyim piyasaları. E, portföyümde herhangi bir hareket yapmıyorum. yüzde yirmi civarında da bir nakit oranım olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada iki bin yirmi altıda Nasdaq'ta ben e, Amerika piyasalarında yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Evet, orada riskler devam ediyor. E, yani şu riskler var. E, özellikle Michael Burry'nin gündeme getirdiği bazı risklerde çok haklı. Ufak şirketler, sadece beklentiyle fiyatlanan şirketlerde inanılmaz fiyatlar var. O yüzden lütfen her videoda uyarmaya çalışıyorum. Aldığınız şirket zombi şirket olabilir. Büyük şirketler e, illa yatırım yapacak diye hisse fiyatları bir anda çok e, önceden fiyatlanmış olabilir. Siz iki yıl sonrasının fiyatını almış olabilirsiniz. Tıpkı iki bin yirmi iki yılında Borsa İstanbul'da yapılan bebek şirketlerdeki hatalar gibi. Doğru zamanda çıkmasını bilmek lazım. Bir yıkım olursa, bir geri çekilme olursa da temelde sağlam kalan şirketlerin çok daha güçlü kaldığını göreceğiz diye düşünüyorum. Ee, onun dışında kar beklentileri büyümeye devam ediyor. Ben şirketlerin karlılıklarında bir sorun görmediğim müddetçe e, uzun vadeli yönün zaten e, yukarı olduğunu söyleyebilirim. Ama bugün biraz daha farklı bir e, konu aktarmak istiyorum. Çünkü iki bin yirmi altı yılında Nasdaq'ın ve Amerika piyasalarındaki yükselişinin temel sebebi biliyorsunuz yüzde on beş ile on yedi arasında bir endeksin yükselme beklentisi olduğunu söylemiştim. Amerika'da seçim dönemi geliyor arkadaşlar. Ara seçim var ve yani artık Fed'in belki Aralık ayı itibariyle piyasalara etki edebileceği son ay. Evet, bir volatilite olabilir. Orada Fed'in faiz indirimi konusunda hala beklentiler net değil. Ama artık Trump'ın yeni Fed başkanı atamasıyla birlikte burada sistemin biraz daha değişeceğini düşünüyorum. Ama kontrol Trump'ta değil arkadaşlar. Kontrol hazinede olacak. Dün X platformunda bu Midas'ın uzun analizi üzerinden ben detaylı biçimde, kısa biçimde aktarmaya çalıştım. Şimdi burada biraz daha detay vermek istiyorum. Neden önemli? Amerika piyasalarında neden yükseliş bekliyorum? Çünkü son kırk yılda Sistem şu şekilde çalışıyordu Amerika'da. Fed bilanço genişletir, likidite yaratır, varlık fiyatları yükselir ve ekonomi hareketlenirdi. E, ve bu sistemde hazine çok daha pasif bir roldeydi. Ve Fed'in bankacılık sistemi üzerinden açtığı likidite borçlanma maliyetlerini düşürüyordu. Hazine artık diyor ki, Hazine Bakanı Bessent diyor ki, Bessent'in e, dört beş ay önce Business Week'te yaptığı çok detaylı yedi sekiz sayfalık bir röportaj var. Hani orada da detaylı okuyabilirsiniz. E, başka röportajlarını da okuyabilirsiniz. Yazdığınıza da çıkar. Yani burada adamlar sistemi değiştiriyor. Artık likidite yaratma gücünü Fed'den hazineye kaydırıyor. Yani para politikasını artık faiz, bilanço dediğimiz konuları Fed değil, hazinenin finansman ihtiyaçları belirleyecek ve politik hedefler e, belirleyecek. Neden derseniz Amerika'nın önünde büyük bir problem var. Ne bu problem? Borç problemi. Amerika çok borçlu bir ülke. Ve e, özellikle iki bin yirmi altı için hem seçim var hem de on iki on üç trilyon civarında kısa vadeli borcu yenilemesi gerekiyor. Ama buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Enflasyon hala trendin çok üzerinde. Fed eğer daha fazla e, Q E yaparsa, yani para bollaştırırsa enflasyon artacak. Sıkılaşma yaparsa tahvil faizleri zıplayacak, yani borçlanma maliyeti artacak. Dolayısıyla Fed'in her hamlesi şu an bir tarafı kırıyor. Hazine de buradan şunu dönüyor. Benim borcu döndürmem için likidite lazım. Borcu yeniden yapılandırması için. Ben Fed'e güvenemem. Benim likiditeyi kendim yaratmam lazım. Bu yeni sistemde S L R dediğimiz, yani S L R sistemini ve bankaları kullanacaklar. S L R'ı gevşetmek ya da tamamen kaldırmak üzerinden şu anda bir, e, aslında kurgu konuşuluyor. S L R dediğimiz şu arkadaşlar, bankaların sahip olabileceği hazine tahvili miktarına getirilen sınır. Eğer bu sınır gevşetilirse bankalar çok daha fazla hazine tahvili tutabilir demek. Bu tahvilleri kaldıraçlayarak da bilançoyu büyütmesi anlamına geliyor. E, genişleyen bilançoda ne olacak? Ekonomiye kredi olarak akacak ve bu likidite, bankalardaki likidite tabana yayılacak. Yani, e, Q E dediğimiz Fed'in sıkılaşması, e, e, aslında para basmasından, basmasından çok daha tabana yayılmış olacak. Bu şu demek, bankalar hazine tahvillerini piyasadan çekecek. Hazine dilediği kadar borçlanacak ve piyasaya, e, aslında teoride enflasyonu pompalamayan ama tabana yayılan bir likidite doğmuş olacak. Bu Fed'in aslında, e, para bollaşmasından, Q E'sinden biraz farklı. Çünkü Fed'in Q E'si genellikle E, varlıkları şişiriyordu. Tahviller e, gider, e, tahvilleri gider Fed alırdı. Banka bilançosu büyümezdi. O yüzden banka bilançosu büyümediği için varlık fiyatları sürekli yükselirdi. Yani hisse, kripto, emlak fiyatları yükselirdi ve piyasalarda sürekli bir balon oluştu. Hatta e, bir ay önceki bir video çektim e, ya da birkaç hafta önce. Ekonomi son dönemde reel büyümeden gelmiyor. Reel ekonomiler büyümüyor. Tamamen aslında e, bir yağlı büyüme var, hormonlu büyüme var. Yani hisselerin fiyatları arttı, emlak fiyatları arttı ama reel ekonomide bir büyüme yok. Şimdi bu bankalar üzerinden gelen yeni modelde reel ekonominin büyümesi hedefleniyor. Çünkü tahvilleri bankalar alırsa bilançoları büyüyecek ve bu bilançoyu kredi olarak sisteme verecekler, şirketlere verecekler. Para reel sektöre girecek. Para reel sektöre girince ne olacak aslında? İşler artacak. Yani daha kolay borçlanabilecek şirketler. E, şirketlerin karlılıkları artacak. Bu da aynı zamanda tabii ki finansal varlıkları da pozitif etkileyecek. Yani şirketlerin karlılıkları artarsa, şirketler daha kolay borç bulursa ne olacak? E, bilançoları e, artacak. Bilançoları yükselince de hisse fiyatları yükselecek. Bence bu sistem e, Q E dediğimiz sistemden çok daha güçlü olabilir ve bu mekanizma bence iki bin yirmi altıda evet bir anda kurulmayacak ama kurulmak istenen bu mekanizma boğa yaratacak, boğa sinyali olacak ve Amerika'da e, önümüzdeki dönemde biliyorsunuz yani iki bin yirmi altı sonunda bir ara seçim olacak. Bu ara seçimde özellikle piyasalara e, para verildiği, para verilmesi için kritik olan bir dönem. Şimdi e, hazinenin eğer kasası, bu T G A dediğimiz kasası eğer çok doluysa piyasadan para çekilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi Temmuz'dan beri piyasadan para çekiliyor. Şimdi yavaş yavaş piyasaya Kasım ayı itibariyle biraz para verilmeye başlandı. Eğer T G A boşalıyorsa biz piyasaya para geri verilir e, şeklinde yorum bulunuruz. Dolayısıyla likiditenin artması demek. Likidite artınca da e, piyasaya para girmesi piyasadaki varlıkları olumlu etkiliyor ve iki bin yirmi altı seçim yılında bu hazine arkadaşlar T G A'yı muhtemelen boşaltacak. Yani bu, e, T G A bu gördüğünüz seviyelere kadar geri gelecek ve Fed'in bilançosundan bağımsız bir şekilde likidite yaratması sağlanacak. Bu ne demek? Riskli varlıklar boğa trendine devam edecek. Yani bu da, e, hem kripto için, Bitcoin için hem de Nasdaq için, tüm riskli varlıklar için bence fiyatları yükseltecek çok çok önemli bir unsur. Buradaki tabii ki hani pozitifliğin yanında Fed'in devre dışı kalması, bağımsızlığını yitirmesi maalesef piyasalarda kısa dönemde volatiliteye yol açabilir. E, dolayısıyla burada paranın gücü artık Fed'den hazineye doğru kayacak. Yani burada Amerika sistemi değiştiriyor. Bunu Bessent e, tüm röportajlarında söylen, söyledi. Yani kurmaya çalıştıkları yeni bir sistem var ve iki bin yirmi altı seçime giderken parasal olarak piyasaya likidite vermek, vermek zorundalar.
E, ve bu yüzden Amerika'da ben e, iki bin yirmi altıda yükselişin devam etmesini bekliyorum. Bu da e, bir yanda maalesef şu soruna yol açacak. Bazı riskli varlıklar, fiyatı çok şişen, balon olmuş varlıkların fiyatları çok daha fazla yükselecek. O yüzden e, bence bu noktada özellikle seçim yaparken çok çok dikkatli olmak lazım. Hangi hisseleri seçiyoruz, hangilerinde balon var? Sadece beklentiyle olan hisselerde olmamak lazım. Yani Amerika'da seçim döngüsü başlıyor. Seçim yılında giren hükümet ne ister? İşsizlik düşük olsun ister, büyüme yüksek olsun ister, borsa yukarı olsun ister, tüketici kendini zengin hissetsin ister, konut piyasası toparlansın ister. E, tüm bu yeni model aslında e, Fed'i biraz hazinenin bypass ederek, e, Fed'i bypass ederek büyümeyi kendi eliyle zorlaması yönünde atılan bir adım olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani iki bin yirmi altıda borsaların devam etmesini beklediğim için e, olur da Nasdaq tekrardan düşüş olursa, düşüş sinyali verirse bu nakitimi alım yönünde kullanmayı planlıyorum. Umarım bu konu net olmuştur. Çünkü dün X platformunda e, bir sufle verdim, anlatmaya çalıştım. Evet, Fed'in bağımsızlığı gibi konuşulsa da burada değişen bir sistem var. Bu değişen sistemde e, Bitcoin, stable coin'ler, e, riskli varlıklar, Fed'in hamlesi, yani birçok bilinmezlik var ama plan arkadaşlar bu. O yüzden iki bin yirmi altıda ben yükselişin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki yanılabilirim. Piyasalarda sert geri çekilme olabilir. Trump yine başka şeyler açıklayabilir. Ama bu sistemin Amerika'da e, kurulmak istenen sistem olduğunu ve bunun seçim döneminde varlık fiyatlarını yukarı götürmesini bekliyorum. Ben Berkay. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.